Özellikle İran konusunda Amerika'nın bir çağrısı var müttefiklere, İran'la arası iyi olan ülkelere. Diyor ki gelin bu tansiyonu düşürün. Amerika'nın tansiyonu düşürme gibi bir aslında genel itibariyle baktığımızda böyle bir derdi olmadığını biliyoruz. Özellikle neden zamanlama açısından şu anda Türkiye'de dahil olmak üzere ve hatta başta olmak üzere böyle bir isteği ve arzusu var?
Öncelikle bu istek ve arzunun temel gerekçesi Türkiye'nin ve esasen bölgedeki Mısır gibi, Türkiye gibi, Katar gibi süreçte etkili olan, elbette her ne kadar çok bahsedilmese de Suudi Arabistan gibi, Ürdün gibi, Lübnan gibi hemen hemen bölgedeki bütün devletlerin, Netanyahu'nun, İsrail'in hariç tutuyoruz elbette, bölgesel bir savaşı kesinlikle istemediği ve bunu çok problemli bir gelişme olarak değerlendirdiğinden hareket ediyor Amerika Birleşik Devletleri ki bu doğru bir değerlendirme. Ama burada problemli olan taraf şu: Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel çatışmayı devamlı İsrail dışındaki tarafları makul davranmaya, mutedil davranmaya davet ederek yapmaya çalışması. Çünkü bunlar olurken, bu davetler olurken İsrail sağa sola saldırıyor. En son İsrail İran'a saldırdı. Açık bir egemenlik ihlali oldu. Ateşkes görüşmelerinin yapıldığı 15 Ağustos'ta biliyorsunuz Doha'da yapılacak görüşmelere tarafların davet edildiği bir ortamda İsrail katliamlarına ve terör eylemlerine devam ediyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bölgesel bir çatışmayı, savaşı engelleme yolunda Türkiye gibi, elbette az önce saydığım devletler gibi etkili güçlere davette bulunması Amerika'nın anlaşılabilir bir şey. Ama Amerika'nın stratejisinde az önce de işaret etmiş olduğum gibi iki yüzlü taraf, asıl sorumlu olan İsrail tarafına yeterli baskı yapmaması.
Hı hı. İsrail'e bundan sonrası için peki bir baskı gelir mi? Bu zamana kadar gelmedi ama.
Şimdi bu zamana kadar gelmedi. Yani herhalde şunu konuşmaya gerek yok. İsrail'in işlediği insanlık ve savaş suçlarının farz-ı muhal %1'ini herhangi bir başka devlet işlese şu an başına gelecekler az buçuk tahmin edebiliyorduk ki bir örneği Rusya oldu. Rusya çok daha güçlü bir devlet olmasına rağmen herhangi bir uluslararası spor müsabakalarından, olimpiyatlar dahil her şeyden men edildi, bir ablukaya tabi tutuldu vesaire ya da tutulmaya çalışıldı.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'i sınırlamak bir anlamda Sayın Dışişleri Bakanı'nın ifade ettiği gibi Hakan Fidan'ın tasmasını bağlamak gibi Netanyahu'nun bir derdi yahut derdi var ise böyle bir gücünün olmadığı anlaşılıyor ki biliyorsunuz Gözde Hanım şöyle bir durum var.
Hı hı. Evet.
Yine buna Sayın Dışişleri Bakanı çok büyük isabetle işaret etmişti. Netanyahu parmağında oynatıyor Biden yönetimini. Bunu da Dışişleri Bakanı bizzat kendisi ifade etti.
Tabii oradaki seçimlerin de etkisi var değil mi? Herkes kendini bir şekilde kabul ettirmeye çalışıyor aslında Netanyahu'ya.
Şimdi seçim olmadığı dönemleri de hatırlıyoruz. 2014'ü hatırlıyoruz, 2018'i hatırlıyoruz, 2021 Şeyh Cerrah Mahallesi olaylarını hatırlıyoruz. Bu dönemde de İsrail Amerika'nın tavrından emindi yahut Amerika'nın çok sert hareketler yapamayacağından emindi. Elbette içinde Amerika'nın bulunmuş olduğu seçim konjonktürü Netanyahu gibi bundan beslenen ve Amerika'yı nasıl manipüle edeceğini belki dünyadaki bütün liderler içinde en iyi bilen bir isim için büyük bir fırsat olarak ön plana çıkıyor. Çünkü Biden her ne kadar Netanyahu'nun yöntemlerinden memnun olmasa da arkasında İsrail'e o kadar koşulsuz destek veren bir Trump var ki cüretkar hareketlerde yapamıyor bir anlamda. Evet, dolayısıyla bu manada mevcut seçim saat haline girilmiş olması Amerika'da İsrail'in işini kolaylaştırıyor.
Evet. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeff Flake'in şu cümlesi de dikkatimi çekti benim. Sizin de yorumlamanızı rica edeceğim. Şöyle diyor, Türkiye'nin gerilimin tırmanmaması adına elinden geleni yaptığını söylüyor ve hatta gerilimin tırmanmayacağı konusunda bizden daha emin görünüyorlar diyor. Bu ne demek?
Şimdi bu şu demek, öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede herhangi bir devletin, buna İran'da dahil, bölgesel bir savaş istemediği konusunda emin olduğu anlamına gelir bu. Her şeyden önce ki bu konuda da Amerika yanılmıyor elbette. İran gerçekten böyle bir bölgesel savaş istemiyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bu iyi niyeti ve bölgede savaş istemeyen iradeyi rahatlıkla istismar ettiği anlamına da geliyor.
Evet.
Çünkü ben Netanyahu'nun da bölgesel bir savaşı istemediğini, bundan korktuğunu düşünüyorum. Ama diğer tarafların o kadar sorumlu davranacağını elde bir kabul ediyor ki Netanyahu provokatif eylemlerine devam edebiliyor. Dolayısıyla Amerikan Büyükelçisi de Amerikan ikiyüzlülüğünün ve nobranlığının bir başka örneğini sergiliyor burada.
Evet.
Bölgede böyle bir irade varsa o zaman Netanyahu nasıl oluyor da herhangi bir şekilde bölgeyi savaşa itecek hareketleri bu kadar cesur yapabiliyor? Tespiti doğru ama elbette bütüncül olarak yaklaşımı oldukça sorunlu.
Evet. Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerin de son dönemlerde, yani hatta uzun zamandan sonra ilk defa bu kadar iyi olduğunu söylüyor Flake. Gerçekten öyle mi sizce?
Değil. Yani bu da şimdi Amerika Türkiye'nin hangi meselesini, hangi meşru beklentisini karşıladı? F-16'lar, F-35'ler dosyasına girmiyorum. Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki terör oluşumuna vermiş olduğu destek ortada. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin herhangi bir güvenlik kaygısını önemsemediği ortada. Dolayısıyla bunlar diplomatik şeyler, siz söyleyen açıklamalar ve Amerika şöyle bir, Amerika bakın Türkiye'ye çok sorunlu bir yaklaşım sergiliyor.
Evet.
O da şu, her defasında sanki Türkiye rüştünü ispat etmek durumunda bir devlet gibi davranıyor. Türkiye'nin rüştü ortada. Türkiye'nin olmadığı bir denklemli bölgede nelerin olabileceği de ortada. Dolayısıyla gider ayak rüşveti kelam kabilinden bu tarz laflar ediyor ama bunların bir kıymet harbiyesi yok. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri halihazırda Gazze'de süregiden katliamın suç ortaklarından biridir. Bunu da Türkiye Cumhuriyeti yine en üst düzeyde defalarca ifade etmiştir.
Peki bu suikastın ardından İsmail Haniye'nin şehit edilmesinin üzerinde tabii çok da vakit geçmedi ama belki reaksiyon için İran'ın Yapacak olduğu hamle için uzun bir süre denilebilir. Çünkü hemen bir aslında hamle beklendi İran'dan. İran ilk bir işte dünya öyle sahnelere şahit olacak ki herkes şaşıracak tarzında açıklamalar yaptı. Sayısız füze gönderdiğini açıkladı ama henüz tam olarak sanıyorum ki bu şey başlamadı. Karşı yani İsrail'e karşı bir durum söz konusu değil, İran'ın başlatmış olduğu, ama bu hafta bekleniyor biliyorsunuz. Hem İsrail bekliyor hem Amerika bekliyor. Sizce İran'dan nasıl bir misilleme gelecek? Dozu ne olacak? Çünkü çok da ince bir ayrıntı var galiba. Dozunu da iyi ayarlamak gerekiyor ki bölgeye sıçramasın.
Şimdi öncelikle az önce işaret ettiğiniz açıklama, dünya öyle şeylere tanık olacak ki daha önce görülmediği meyandaki açıklama, İran'da sayısı oldukça bol olan medya şovmenlerinden birinin ifadesi.
Evet.
Resmi bir açıklama değil, hatta İranlı resmi makamlar bunu sadece söz konusu yayıncıyı bağladığı konusunda açıklamalar da yaptılar.
Hı hı.
İran'da böyle konjonktür oluşunca bu şekilde öne çıkmaya çalışan çok fazla figür oluyor. Bunu bir tarafa koyuyorum. Elbette İran intikam yeminleri etti. Devrim rehberi de yaptı. Diğer yetkililer, hatta Mesut Pezeşkiyan da yaptı Cumhurbaşkanı. Şimdi İran'ın hızlı bir reaksiyon vermesi beklenirdi elbette. Yaptı bunu nitekim. Hatırlayalım, Ocak ayında Kirman'da Kasım Süleyman ölüm yıl dönümünde törenleri düzenleyen terör saldırılarının hemen ardından Erbil'i vurdu, Suriye'nin kuzeyini vurdu.
Hı hı.
Çok da hesap etmedi sonuçlarını. Ama şimdi İran biliyor ki İsrail böyle bir şey değil.
Hı hı.
İsrail'de birincisi Netanyahu'nun reaksiyonunu kestiremiyorlar. Neden? Çünkü 13-14 Nisan gecesi İsrail'i vurdular ve İsrail'in bundan ürkeceğini, ayağını denk alacağını tırnak içinde düşündüler.
Evet.
Böyle olmadı. Şimdi vurursa İran meselenin nereye gideceğini de kestiremiyor. Çünkü Netanyahu hiç olmayacak bir şey yapıp savaş uçaklarını kaldırıp diyelim ki İran'ın Basra Körfezi'ndeki bir üssünü vurabilir yahut bir biliyorsunuz petrol bölgesini vurabilir vesaire.
Hı hı.
İran'da mecburen bir savaşın içine çekilebilir.
Evet.
Diğer tarafta İran açısından belki en büyük problem, en büyük tehdit İsrail'le karşı karşıya gelmesi durumunda böyle bir sıcak çatışma ihtimalinde Amerika ile de karşı karşıya gelmiş olmak ve İran bunu elbette istemiyor. Dolayısıyla İran her zaman olduğu gibi Amerika küresel ölçekte yahut İsrail bölgesel ölçekte gibi güçlere karşı her zaman takındığı ihtiyatlı tavrı takınıyor.
Hı hı hı.
Mutlaka bir misilleme yapacak ama benim gözlemim bu misillemenin sağını solunu, muhtemel sonuçlarını olabildiğince iyi hesaplamaya çalışıyor Tahran'daki yöneticiler.
O yüzden mi bu kadar uzadı misilleme sizce?
Bence öyle. Elbette bunu psikolojik bir harp olarak, düşmanın asabını bozma olarak falan açıklamaya çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama düşmanın asabını hemen bir iki gün sonra yapacağınız çok etkili bir saldırıyla da bozabilirsiniz. Ben zaten şöyle bir kıstas koyuyorum. Bu saldırılar bir şekilde olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Misilleme yahut. Olduğunda eğer İsrail kanadında bir can kaybı olmazsa, hani tekrar edeyim bu ifade, İran'ın bir hayli cerrahi bir operasyon yaptığını anlayacağız.
Evet. Peki Hizbullah bu işin neresinde olacak sizce? İran Hizbullah'ı kullanacak mı bu misillemede?
Şimdi benim o yöndeki tahminim şu, biliyorsunuz 7 Ekim'den bir itibar bu mavi hat olarak adlandırılan bölgede, yani İsrail-Hizbullah sınırında takriben 8.000 karşılıklı saldırı olmuş. Bunların %80-85'i İsrail'den ve İsrail 550 kadar bunların bir bölümü de önemli Hizbullah komutanları biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
En son Fuad Şükür olmak üzere öldürülmüş. Dolayısıyla Hizbullah'ın zaten İsrail'e başka türlü meseleleri var. Sınır özelinde bir takım meseleleri var. Dolayısıyla İran ortada olmasa dahi Hizbullah'ın süregiden bir çatışması var. Hatta İran'dan bağımsız bir çatışması var. İran desteklese de.
Hı hı.
Benim tahminim şu, İran misillemesini yaptığında biz sanki bir solo izleyeceğiz. Ne diyelim?
Hı.
Evet, güç gösterisi izleyeceğiz. Çünkü bunları birbirinden ayırmaya çalışıyor. Yani Hizbullah'ın
Peki İran şaşırtırsa ve dozunu ayarlayamazsa Amerika'nın tutumu ne olur sizce?
şimdi dozunu ayarlayamamasını biraz açmamız lazım. O da önemli sivil kayıplarına neden olmak demek olur.
Evet.
İsrail tarafında, İsrail'in defaatle işte Gazze'de ve diğer yerlerde yaptığı gibi bu durumda da Netanyahu kesinlikle aşırı ifrat derecesinde bir tepki verecektir. Amerika Birleşik Devletleri doğrudan İran'ı tehdit eder askeri anlamda. Yani bu çok aşikar. Dolayısıyla ancak o ihtimalle zaten Amerika'nın işte F-22'leri gönderdi biliyorsunuz bölgede.
Evet.
Savaş gemileri var zaten. Ancak savaş sıcak çatışma...
Bir de bu F-22'ler ihracatı yasak olan sadece kendilerinin kullandığı teçhizatlar değil mi?
Evet. Evet, Amerika'nın hani göz bebeği olarak gördüğü, kimseye vermediği oldukça
Yani bir tek İsrail'e gönderiyor.
yani o bölgeye gönderiyor, öyle söyleyeyim.
Bölgeye de yani.
Bölgeyi İsrail'i korumak üzere gönderdi. Dolayısıyla ben Amerika'nın bütün bunları sıcak çatışma ihtimaline binaen yaptığını, İran'ın dengeli bir misillemesi durumunda konuyu kapanmış addedeceğini ve Tel Aviv'e de böyle telkinlerde bulunacağını tahmin ediyorum.
Hı hı. Ukrayna cephesine biraz bakalım. Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim de gittikçe tırmanıyor. Son günlerde taarruza geçmiş durumda. Karşı atak yapıyor şu anda Ukrayna. Kursk bölgesine girdi. Dolayısıyla savaş Rusya topraklarına kadar genişledi. Bundan sonrası için Putin'in sizce tavrı ne olur? Rusya'dan nasıl bir hamle bekliyorsunuz Ukrayna için?
Yani burada hali hazırda devam eden sürece ilişkin benim söyleyebileceğim birkaç sınırlı belirtebileceğim analiz var. Bunlardan bir tanesi zaten Zelenski bunu söylemişti. Savaşı Rus topraklarına taşımak istediklerini.
Hı hı.
İkincisi Ukrayna'nın fena halde bir barış görüşmesi yapma ihtiyacında olduğu da biliniyor.
Evet.
Çünkü artık Ukrayna açısından, insan kaynağı açısından ve tabii ki maddi askeri kaynak açısından gidecek çok uzun bir yol yok. Zaten Rusya'nın biraz daha nispeten frene basması son dönemlerde böyle bir ihtimal belirmesinden kaynaklıydı biliyorsunuz. Pekin'den bu yönde bir davet gelmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bunu biraz daha pazarlık gücünü artırmaya dönük bir hamle olarak şahsen gözlemliyorum. Çünkü şu an itibariyle her ne kadar Rus topraklarına saldırsa da Ukrayna'nın Ruslar tarafından işgal edilmiş olan Ukrayna topraklarından Rusları çıkarmak gibi bir gücünün olmadığı ortada. Kırım ve diğer bölgeleri elbette burada bölgeleri işaret ediyorum. Dolayısıyla biraz daha sanki ateşkes ve görüşme masasında elini güçlendirmeye çalışıyormuş gibi görünüyor bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.